İyi günler Maxicep ailesi. Bugün sizin için kendi S sekiz bin beş yüz Wave'ime Galaxy S ROM'unu yükledim Android olarak. Öncelikle bir sistemimizi açalım. Kurulum için gerekli olan fazla bir şey yok. Sadece bir Oracle VirtualBox, bir de Ubuntu ROM'umuz, telefonumuz, U S B kablomuz, bu kadar. Android'imiz boot oldu, gördüğünüz gibi açıldı. Unlock screen açalım. Gördüğünüz gibi Android telefonumuzda yüklü. Şu an ortam tarayıcı çalıştığı için biraz kasıyor telefon. Menümüze girelim. Gördüğünüz gibi Galaxy S menüsü bildiğimiz. Ayarlardan telefon hakkında girelim. Gördüğünüz gibi Android iki nokta iki nokta bir G T dokuz bin yazıyor. Çalışmayan birkaç özellik var telefonda. Öncelikle ses çalışmıyor. Daha sonra bildiğiniz gibi üç G çalışmıyor. Klavyede bazı sorunlar var. En kısa sürede bunlar halledilir herhalde. Hepinize teşekkür ediyorum. Yüklemesini de en kısa sürede anlatmaya çalışacağım.